Hocam bende makat fistülü var. Doktor orayı keserek çıkartacağını söyledi. Bu arada kasların da kesilebileceğini söyledi. Ne dersiniz hocam? Benim ileride altıma kaçırma veya dışkı kaçırma problemim olur mu? Şimdi öncelikle biz makat fistüllerini ikiye ayırırız. Basit ve zor veya basit ve komplike. Basit olanlar makattan 2 ila 2,5 santim mesafede olanlar, komplike olanlar 2,5'tan uzak, yani 4 santim, 5 santim, 6 santim uzakta olanlar gibi düşünebilirsiniz. Şimdi örneğin 2 santim mesafede olan da kaçırma riski pek yoktur. Çünkü daire gibi düşünün, etrafında dışkıyı tutma kasları vardır. Orada şey olmaz, yani onlara bir halel gelmez, bir sıkıntı oluşmaz. Ama 6 santim mesafede olduğu zaman o çıkartıldığı takdirde o hat boyunca dairesel olarak o dışkıyı tutma veya gazı tutma kaslarında zedelenme, hasarlanma olabilir. İşte bu sebepten seton ameliyat dediğimiz oraya lastik koyma, flap ameliyat dediğimiz oraya doku kaydırma ya da lazerle ameliyat dediğimiz sadece onu yakma gibi teknikleri veya VAF tekniği dediğimiz oraya endoskopik yöntemle tedavi etme, mikro endoskopumuz var. O şekilde bunları uygularız. Onun için rastgele gel, kes, çıkart falan öyle yaklaşmayız. Hepinize sağlıklı günler dilerim. 2012 yılından beri sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavilerini yapan ekibimizden yardım almak isterseniz bizi arayabilirsiniz.